Hz. İsa şu anda dünyada ve insanlara görüneceği vakit çok yaklaşmıştır. Çok sayıda hadiste, Hz. İsa'nın diri olarak Allah katına alındığı, ahir zamanda dünyaya tekrar gönderileceği, Hz. Mehdi ile buluşarak birlikte İslam'ı yeryüzüne hakim edecekleri haber verilir. Bazı insanların yanlış bildiğinin aksine, Kur'an'da Hz. İsa'nın kesin olarak asılmadığı ve katledilmediği, yani ölü olmadığı şöyle bildirilir. Ve, biz, Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle de onlara böyle bir ceza verdik. Oysa, onu öldürmediler ve onu asmadılar. Onu kesin olarak öldürmediler. Bilakis, Allah onu kendine yükseltti. Ayetlerde, inkarcıların Hazreti İsa'yı öldüremedikleri, çünkü Allah'ın onu kendi katına alarak kafirlerin elinden kurtardığı, böylece hayatta kalmasını sağladığı açıkça bildirmektedir. Bu da Hazreti İsa'nın ölmediğinin, diri olarak Allah katına alındığının çok açık bir ispatıdır. Bir sonraki Nisa 159. ayette, andolsun kitap ehlinden, ölümünden önce ona, Hazreti İsa'ya inanmayacak kimse yoktur buyurulur. Bilindiği gibi, Hazreti İsa'nın peygamber olarak gönderilip sonra da Allah katına alındığı devirde, ehli kitaptan olan Yahudilerin çok büyük bölümü kendisine inanmıyordu. Bu nedenle, ayetteki bilginin gerçekleşmesi ancak, Hazreti İsa'nın ahir zamanda dünyaya ikinci kez gelerek, Hazreti Mehdi ile birlikte herkesin imanına vesile olması, bütün ehli kitabın da, Hazreti İsa'nın ölümünden önce ona iman etmesiyle mümkündür. Allah, Hazreti İsa'ya şöyle diyecek. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim.